Çölde Sayım on sekizinci Bölüm. Rab Harun'a, sen, oğulların ve ailen kutsal yere ilişkin herhangi bir suçtan sorumlu tutulacaksınız dedi. Kâhinlik görevinizle ilgili suçtan da sen ve oğulların sorumlu tutulacaksınız. Sen ve oğulların levha sandığının bulunduğu çadırın önünde hizmet ederken, atanız Levi'nin oymağından kardeşlerinizin de size katılıp yardım etmelerini sağlayın. Senin sorumluluğunun altında çadırda hizmet etsinler. Ancak siz de onlar da ölmeyesiniz diye kutsal yerin eşyalarına ya da sunağa yaklaşmasınlar. Seninle çalışacak ve buluşma çadırıyla ilgili bütün hizmetlerden sorumlu olacaklar. Leviler dışında hiç kimse bulunduğunuz yere yaklaşmayacak. Bundan sonra İsrail halkına öfkelenmemem için kutsal yerin ve sunağın hizmetinden sizler sorumlu olacaksınız. Ben İsrailler arasından Levili kardeşlerinizi size bir armağan olarak seçtim. Buluşma çadırıyla ilgili hizmeti yapmaları için onlar bana adanmıştır. Ama sunaktaki ve perdenin ötesindeki kâhinlik görevini sen ve oğulların üstleneceksiniz. Kâhinlik görevini size armağan olarak veriyorum. Sizden başka kutsal yere kim yaklaşırsa öldürülecektir. Rab Harun'la konuşmasını şöyle sürdürdü. Bana sunulan kutsal sunuların bağış kısımlarını sana veriyorum. Bunları sonsuza dek pay olarak sana ve oğullarına veriyorum. Sunakta tümüyle yakılmayan, bana sunulan en kutsal sunulardan şunlar senin olacaktır. Tahıl sunuları, suç ve günah sunuları. En kutsal sunular senin ve oğulların olacaktır. Bunları en kutsal sunu olarak yiyeceksin. Her erkek onlardan yiyebilir. Onları kutsal sayacaksın. Ayrıca şunlar da senin olacak. İsraillerin sunduğu sallamalık sunuların bağış kısımlarını sonsuza dek pay olarak sana, oğullarına ve kızlarına veriyorum. Ailende dinsel açıdan temiz olan herkes onları yiyebilir. Rabbe verdikleri ilk ürünleri, zeytinyağının, yeni şarabın, tahılın en iyisini sana veriyorum. Ülkede yetişen ilk ürünlerden Rabbe getirdiklerinin tümü senin olacak. Ailende dinsel açıdan temiz olan herkes onları yiyebilir. İsrail'de Rabbe koşulsuz adanan her şey senin olacaktır. İnsan olsun, hayvan olsun, Rabbe adanan her rahmin ilk ürünü senin olacak. Ancak ilk doğan her çocuk ve kirli sayılan hayvanların her ilk doğanı için kesinlikle bedel alacaksın. İlk doğanlar bir aylıkken kendi biçeceğin değer uyarınca yirmi geradan oluşan kutsal yerin şekeline göre beş şekel gümüş bedel alacaksın. Ancak sığırın, koyunun ya da keçinin ilk doğanı için bedel almayacaksın. Onlar benim için ayrılmıştır. Kanlarını sunağın üzerine dökeceksin. Yağlarını Rabbi hoşnut eden koku olsun diye yakılan bir sunu olarak yakacaksın.
Sallamalık sununun göğsü ve sağ budu senin olduğu gibi eti de senin olacak. İsraillerin bana sundukları kutsal sunuların bağış kısımlarını sonsuza dek pay olarak sana, oğullarına ve kızlarına veriyorum. Senin ve soyun için bu Rabbin önünde sonsuza dek sürecek bozulmaz bir antlaşmadır. Rab, Harun'la konuşmasını şöyle sürdürdü. Onların ülkesinde mirasın olmayacak, aralarında hiçbir payın olmayacak. İsrailler arasında payın ve mirasın benim. Buluşma çadırıyla ilgili yaptıkları hizmete karşılık, İsrail'de toplanan bütün ondalıkları miras olarak Levilere veriyorum. Bundan böyle öbür İsrailliler buluşma çadırına yaklaşmamalı. Yoksa günahlarının bedelini canlarıyla öderler. Buluşma çadırıyla ilgili hizmeti Levliler yapacak. Çadıra karşı işlenen suçtan onlar sorumlu olacak. Gelecek kuşaklarınız boyunca kalıcı bir kural olacak bu. İsrailler arasında onların mirası olmayacak. Bunun yerine İsraillerin Rab'be armağan olarak verdiği ondalığı miras olarak Levlilere veriyorum. Bu yüzden Levliler için İsrailler arasında onların mirası olmayacak dedim. Rab Musa'ya şöyle dedi. Levlilere de ki, miras olarak size verdiğim ondalıkları İsraillerden alınca aldığınız ondalığın ondalığını Rab'be armağan olarak sunacaksınız. Armağanınızın harmandan tahıl ya da üzüm çiğneme çukurundan bir armağan sayılacaktır. Böylelikle siz de İsraillerden aldığınız bütün ondalıklardan Rab'be armağan sunacaksınız. Bu ondalıklardan Rabbin armağanını kahin Harun'a vereceksiniz. Aldığınız bütün armağanlardan Rab için bir armağan ayıracaksınız. Hepsinin en iyisini, en kutsalını ayıracaksınız. Levlilere şöyle de: en iyisini sunduğunuzda geri kalanı harman ya da asma ürünü olarak size sayılacaktır. Siz ve aileniz her yerde ondan yiyebilirsiniz. Buluşma çadırında yaptığınız hizmete karşılık size verilen ücrettir bu. En iyisini sunarsanız bu konuda günah işlememiş olursunuz. Ölmemek için İsraillerin sunduğu kutsal sunuları kirletmeyeceksiniz.